Lokasyonu göstereceğim arkadaşlar. Haritada Rauh bölgesindeyiz. Bu kısım Rauh bölgesi diye geçiyor. Buraya geldiğinizde şuradan karşıya geçiş noktası tek zaten burası. Buradan karşıya geçtiğinizde haritayı kapatmamın sebebi haritaya açılmıyor. Şu e, ateşli bir devler var ya, onlar direkt saldırıyor. Köprüden geçerken dikkat edin. Atlayıp köprüden önce bundan koşup sonra bunu atladığınızda direkt buraya geliyorsunuz. Hiç daha yukarı çıkmadan şurada merdivenler var. Direkt sağa dönüyorsunuz buraya. Buradan düz devam ediyorsunuz. Çift zıplamayla karşıya zıplıyorsunuz arkadaşlar. Buraya zıpladığınızda da burada bir çiçeğimiz mevcut. İster döver, ister seversiniz. Ölmeden geçebilirsek. Çiçeği indirdiğinizde, indirmeden de buradan Ash of War, şey Incantation'ı alabilirsiniz. Aspect of the Crucible Bloom. Haritayı gene açamıyorum. Ne var? Hadi sizi de indireyim. Haritayı açayım ki tam yerini göstereyim. Tamam. Biraz uzun sürdü bu video ama tam şurada bir kule var. Kulenin içinde dediğim gibi buradan atlayıp direkt sağdan buradan çift zıplayarak kulenin altındaki çiçeğin orada. Çiçeği öldürün, öldürmeyin. O sizin tercihiniz. Lokasyon olarak burada arkadaşlar. Bir sonrakiyle devam edelim.